Ramazan bayramına sayılı günler kala Kahramanmaraş Otogarı'nda hareketlilik başladı. Bayramı şehir dışında geçirmek isteyen vatandaşlar otogarda yoğunluk oluşturdu. Nasıl yoğunluk, durum nasıl?
Şu an başladı, bugünden itibaren başladı, iyi şükür.
Ne zamana kadar devam eder?
Bayram bitiririz canım. Bundan sonra zaten işlerimiz açılır bizim.
Ek sefer haddinden fazla var.
Hareketlilik var mı vatandaş?
Dönüşlerde var. Burada yok. Gidişlerde, dönüşlerde var.
Ek seferler düzenlendi mi?
Tabii yirmi bir tane ek seferimiz var bugün.
Ee, Ordu'ya gidiyorum, benim memleketim orası. Burada ben üniversite okuyorum. Bir on gün giderim herhalde. Benim ilk üç günüm çünkü okul var. Ondan sonra tatil.
Mersin'e.
Burada ne yapıyorsun?
Öğrenciyiz abi biz.
Kaç gün sonra geliyorsun?
Bir hafta sonra.
Ben de Afşin'de okuyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gaziantep'e.
Evet, ek seferler başladı çok şükür.
Bayram için yoğunluk var mı? Ne durumda?
Valla ben Mersin yolundayım. Bayram için pek yoğunluğum yok benim. Kısa mesafe olduğu için. Mersin'den Maraş'a gelişler fazla.
Her bayramda olduğu gibi bayramdan önce e, şu an mesela İstanbul'dan gelişler, Bursa'dan gelişler, bütün büyük şehirden Maraş'a gelişlerin tamamı full dolu. Zaten biz de bunları yolcular perişan olmasın diye buradan ek seferleri çıkartıyoruz. Oradan yolcularımızı alıp geliyor. Bayram sonu da buradan aşırı derecede bir yoğunluk var. Çünkü herkes bayram tatilini yapacak. beş on gün sonra herkes işine, memur görevine. Bu şekilde bir kalabalık var. Bayramdan önce şu an gelen fazla. Ama bayramdan sonra da buradan giden fazla olur. Yani yaklaşık yani bayram yoğunluğu yani ortalama diyorum en az azam, asgarisi yirmi bin kişi taşıyoruz yani.
Bayram yoğunluğu abi güllük gülistanlık, Allah devlete zeval vermesin. İşimiz yerinde, para kazanıyoruz. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Herkesin bayramı mübarek olsun.